Herkese merhaba arkadaşlar. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bak kuçu kuçuyu seviyoruz. Bak ne güzel ya, ne güzel ya. Ee, İngiltere'nin köpekleri de bir başka kanka. Yani medeniyet, medeniyet toprağı İngiltere. Evet arkadaşlarım, ne olmuştu bir önceki bölümde? İngiltere'ye gelmiştik, e, yerleşmiştik ve Kuzguncuk adını vermiştik yerleşim yerimize. Şimdi ise e, ilk öncelikle demirci abimizi ne yapacaktık? E, onu açacaktık, demirciyi açacaktık ve o şekilde devam edecektik. Yerleşim yerimizi büyüteceğiz ve e, kendimizi, namımızı etraftaki düşmanlara ve dostlara duyuracaktık. E, şimdi yapmamız gereken bir görev var. Gemiyi komuta et, yerleşme. Biz gemiyi komuta edeceğiz. Muhtemelen yağma tarzı bir şey yapacağız. Çünkü ganimet lazım ki bize. Ee, buraları açalım. Ve bu yol şeyleri de açalım. Dükkanları açalım. O yüzden yağma yapmaya muhtemelen gideceğiz. Haydi gidelim. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Bu arada e, artık kameram dört K, e, Logitech Brio dört K Stream Edition e, kamerasıyla artık yayınlara devam etmiş olacağız. E, bu videoyu e, pazartesiyi salıya bağlayan gece çekmiş bulunmaktayım. E, sizlere birkaç gün gecikmeli tabii ki de gelecek. E, bu da tarihe bir not olsun. Not düşelim.
Saxons know we are here, Dog.
Evet arkadaşlarım, ne yapıyoruz?
The monastery is well guarded.
Dağ abimiz tabii ki de gaza gelen bir tip. Ee, baskına gidiyoruz. Evet, baskın yap ve Gunnar'ın demirhanesi için kaynak bul. Levazım ve ham maddeler çarpı işaretiyle manastırlarda bulunuyormuş. Aha, kuğu var. Ördek mi? Kaç tane gebereceksin? Şimdi yelkenleri de açalım. Ve gidelim arkadaşlar. İngiltere'ye geldik demiştik. Ha. Hikaye.
Let's hear a story.
La bir hikaye anlat da.
I knew a crazed man about my age called Rokur. We had taken to calling Rokur the Rodent for his habit of collecting axes.
Allah Allah.
For twenty years he collected axes of all make and size. He had never seen a day of battle, but he swore to Thor that he would.
Vay, güzel hikayeler ha. Ama geldik kanka. Siktir et. <laughs> Hikayeyi boş ver, geldik.
Eivor, look there, a monastery.
I stand ready. Only say the word.
Emir verdim kanka, direkt saldırıyoruz.
Or we slay every last man and take all the time we need.
Çabuk çabuk çabuk. La özlemişim lan.
Should we be so lucky? Then wait!
Aha. Allah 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 Allah.
You'll do.
Gel ibine. Oy. Önce bir savunalım kendimizi. Allah savunamadık la. Gel oğlum, savunacağım kendimi. Ee, tek hamlede ölüyorsun be ya dayıoğlu. Olmaz ki böyle be ya. Aha geliyor.
No paradise where you're going.
Gel bakalım. Sana bir taktik göstereceğim. Hadi vur bana. He. <laughs> Şöyle bir şey. Oy dayıoğlu. Ana. Birileri yaralanmış. Anam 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 anam. Hemen bunları kurtala- kurtaralım da.
Thanks, Eivor.
Thanks Eivor. Tabii ki de. Şimdi yağma yapacağız kanka. Nerede bu hazineler? Ya öldür şunları ya. Ha. Bak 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 bana geliyor. Gel bakalım. Oğlum kılıcı ver la.
The god of death
Haydi haydi haydi. Haydi daha abim. Kır şurayı.
Why all the saints gone?
Benim darbelerime dayanamıyor şerefsizler. Heh, şu levazımı da açalım.
Give me a hand!
Odin görüşüyle şeyleri yap. Onu biliyoruz be.
That is all we need for Gunnar.
Aa, aldık.
If there's more, we should claim it.
Tamam, burası ufakmış ya. Burada hiçbir şey yokmuş.
Survey the area.
Yaşa sen. Haydi yeter. Daha fazla millete zarar vermeyelim ya. Yazık ama ibadetlerini de yapıyorlar. Biz gidelim. Yaptık. İlk baskınımızı yaptık. Levazımları aldık, topladık ganimetleri. Ve şimdi evimize gidiyoruz. Bakalım yolda giderken ee, sohbetler olacak mı? Bunlar korkup kaçıyor. Bazıları hatta burada takılıyor.
Velkommen aftur, stýrimaður.
Yavşak sen niye gelmedin?
Fine work from all of you. We should return home and unload everything.
Aynen, güzel bir gün oldu.
A few more gold nuggets squirreled away.
Somewhere?
My gut tells me no.
<laughs> İçindeki bir ses olmadığını söylüyor demek ki.
Sail! Catch the wind!
Bak şuna bir vursak ne olur?
Drop the sail!
<laughs> Dayı öldü mü dayı?
So, Eivor, what's your count?
My count? Dag, I've no need to count my kills. They number too many.
Likely story, Wolf-Kissed. Me, I killed twenty-six, I think.
Oha. <laughs>
There were barely a dozen when we arrived, Dag.
No, no, you missed them. They attacked from the forest.
Bak bak bak, ormandan gelip saldırdılar diyor. Yerleşkeye dönelim. Hadi bakalım. Evet, geldik.
What's wrong with you?
Kuzguncuk.
We will pick up.
Biraz ilerideymiş ama artık böyle geldik. Yapacak bir şey yok. Yanlış yeri park ettirdiler. Ne yapayım? Şimdi onlar zaten giderler evlerine.
Back so soon, and with good news, I hope.
Heh. Geldi geldi abim, hiç merak etme.
I think we have all we need.
Aldık. Senin ihtiyaçların ne varsa hepsini aldık. Evet, Gunnar, Gunnar'ın demirhanesi silah ve teçhizatlarını güçlendirdiğin ve özelleştirdiğin yerdir. İnşa bedeli dört yüz. Levazım da yani şeyler şey dört yüze otuz. Evet, ilk yerleşim yerimizi açmış bulunmaktayız. Vatana, millete, kuzguncuğa hayırlı olsun. Demirci.
Ah, this is wonderful.
Oğlum sen iste yeter ki ben sana her şeyi yaparım.
A forge bigger and harder than my own forge back in Fornburg. Come visit me anytime. For weapons and gear, there is no man better than me.
Hemen geleceğim, hiç merak etme zaten.
I will, Gunnar. Have no doubt.
Şimdi ne diyormuş? Tamam, bir şeyler olması lazım. Yerleşke büyüdükçe nam kazanıyoruz ve yeni bina alternatifleri açılıyormuş. Tamam, yukarıdan da bakabilirmişiz bir şeylere bir şeylere.
Eivor, what brings you
Şimdi Sigurd abimle konuşmam gerekiyor. Bu yavşak ne yapıyor? Bununla konuşayım mı?
Hytham, now that you and Basim are settled, what will you do?
Bakalım.
We have work to do, starting in the cities of England.
Oo.
London, Jorvik, Winchester, all three are infested by members of the same order to which Kjotve belonged, but their reach extends much further than this.
Sen ayaklandın mı lan? Az daha kalsın ölüyordun ha.
Of all the lands on earth, I believe England is the most overrun.
Do they cause here the same turmoil Kjotve caused in Norway?
Not just turmoil.
Hem de daha fazlası kanka.
They spread a plague of delusion, teaching men and women to abase and abuse themselves in exchange for power.
You have strong feelings about this.
Of course. This is the sole purpose of the Hidden Ones, to liberate The body and spirit of man from any unnatural shackles.
Vay, güzel söz.
But we have not operated in England for over four centuries. Since the fall of the Roman Empire, the Hidden Ones have not had a presence here. This absence has given the Order of the Ancients ample room to grow and thrive. Our task will not be an easy one, but with a bureau, Basim and I could begin our work.
Çok konuştu ya. Ama önemli bilgiler.
If you have the time and spare resources to build one, we would be most grateful.
Tarihsel şeyi anlatıyor.
I will see what I can do.
Tamam, senin için de yapacağım kanka. Dur bakalım, açmayı deneyelim. Aynen. Tamam, hallettik. Neyi de açtık? Neyi de açtık derseniz gizli olanlar yazı hanesini açmış bulunmaktayız. Bugün ne yapıyoruz? Şehrimizi büyütüyoruz. Aslında köyümüzü. Kasaba yapacağız, sonra şehir yapacağız.
This will make a fine space for my work, Eivor. Thank you.
Rica ederim kardeşim, sen iste yeter ki.
Well, if your work favors us, I will see that you keep it for as long as you live among us.
I believe it will, for we have common cause against our enemy. They have dug their claws deep into England. Eradicate them where they are strongest, and the alliances you seek will be far easier to come by.
Adamın yüzü güldü lan.
In London, they now operate without restraint.
Vay, bak benim işime yarayacak.
If you were to eradicate them, the city would be in your debt.
London. Yani Londra, London, London.
I will talk with Randvi about your idea. Get her thoughts.
Good. Yet, before you do, there is something else.
Grafik çok güzel la.
A gift I wish to share.
Allah Allah.
A gift.
İmana geldi la çocuk.
I cannot show you here. Will you walk with me?
Yürüyeyim lan hadi.
I will. Lead on.
Sigurd'la konuşacaktım ama hadi seni kırmayayım kardeşim. Ne yapacak acaba? Şu mektup var. Şurada ne yazıyor? Mürit Haytam. <laughs> Mürit olmuş. İbneye bak.
I hear a heaviness to your breathing, Hytham. Does your wound still trouble you?
It does, I'm afraid. There is a pain in my chest for which I have no remedy.
Oğlum adam sana ne yaptı ki? Bıçak mı soktu?
Rest easy, then.
Aldı böyle attı seni.
As long as your mind stays sharp, you will recover.
Of course, though I am reluctant to displease my mentor.
You would risk your health and your life to please Basim.
Bakın bu yavşak beni nereye götürüyor? Hadi bakalım.
That I do not understand.
I should not expect you do. When we first arrived, I noted a shadow of suspicion in your eyes.
E doğal değil mi? Doğal.
A doubt.
He?
A wariness.
Is that a question?
No, only an observation.
Hadi dayı gemiye bin. Bu, bu yavşaklar niye burada duruyor hala? Savaşa gitmiyoruz lan. Evinize gidin hadi.
Are you well enough to steer this boat?
I am. Have no worry. It is only prolonged stresses that exhaust me. My energy runs low rather quickly.
Ben ben geleceğim dur. Dayı hala bak böyle oturuyor. Oo. Boş işlerin adamı. Dayı hadi nereye götüreceğim bizi ya? Hadi seni izliyoruz hadi.
Hadi bakalım. Konuşmuyordu, konuşsa.
And what is this gift you wish to give me?
Aynen.
It will not come from me. It is a gift you must give yourself.
More riddles. Fun you are.
Allah Allah, çok şifreli konuştu la.
Let me say it another way. My gift is not for giving or taking. It is a way of living.
But still no clearer.
It is a thing better demonstrated than described.
And I will wait.
Allah Allah, iyice merak ettim ha.
Forgive my jest. This gift we call a leap of faith. It is one of our Brotherhood's most sacred rites.
Aa, inanç sıçrayışı.
It is not a tool we use against our enemies, but an act we embrace to strengthen our resolve.
Bu Eivor bilmiyordur ama ben biliyorum.
Like your meditation, it centers our minds, steadies our hands, and purges fear from our hearts. And more practically, it aids our movements in flight or in stealth.
You call it a leap, and we are climbing a rather steep hill.
<laughs>
There it is again, the shadow of a doubt. Nearly there. Our destination is there.
I suspect you mean to throw me from this cliff, is that it? Please tell me if I'm near the mark.
Yani, yani.
And spoil the surprise? To perform the leap of faith, you must give yourself over to something greater.
The gods?
Yourself.
Kendin.
Embrace the hope that death will not come before you are prepared to meet it.
O.
Believe this, and you will fear nothing.
Şu manzarayı kes la.
Our deaths are prefigured, weaved into the fabric of the world. To fear this would be a waste of worry and tears.
İngiltere la güzel ha coğrafya bence.
But your mind is already attuned to my lesson.
Güzel bir coğrafyaya sahip ama bir Türkiye değil tabii ki de. Türkiye'de dört mevsim var hani baktığında. Şu an o dört mevsim sıkıntılı da küresel ısınmadır, efendim başka bir şeydir. Ama mantıken dört mevsim var yani. Ama İngiltere'nin de şöyle şeyleri de güzel be. Aha geldik.
I will leap first. On my word, you must follow. Lean into your faith, into your strength, and take flight.
You want me to jump from here?
Haytham da beni bayağı sevdi ha.
Yes.
Dayağı yiyince oturdu.
I would sooner grow wings and fly away.
<laughs>
Thank you for the lesson, but... Uh...
Wait! And watch!
Hytham!
Ay atladı.
Hytham!
Lan.
Pig-headed fool! Are you injured?
You see! My faith proved stronger than my fear!
And that loam cushioned your fall.
Eivor, I have not seen this side of you before! Do not feed your fear, conquer it!
<sighs> I've seen my death in a vision. It was not here.
<laughs>
Not today.
Dayı mecbur atlayacağız dayı. Uhu.
Çıkayım mı? <laughs> Haytham beni bekliyor.
Eivor?
Yeah!
A perfect fall. And how did it feel?
You spoke true. It was madness and vigor, a purging of fear, a gift I give myself. I see that now. Thank you for showing me the way.
<laughs> Adam direkt imana geldi la.
Of course. And thank you, Eivor, for hearing me out.
Afyon çeker gibi birden zıttı oldu. Allah razı olsun abi diyor.
You called this leap of faith a sacred rite. Do all Hidden Ones practice this same ritual?
As far as I know, it is a rite of initiation that dates back to just before the birth of the Christian Jesus.
Are you hoping to initiate me?
Vallahi.
I might try if I believed you would join, but that is not my purpose in England. Basim and I are hunting larger prey.
Allah Allah.
The Order of Ancients.
Yes, you remember the medallion you took from Kjotve's body?
Yani.
That is their symbol. They are a plague, one we hope to purge from this world. Like us, they act in secret.
Haydi inşallah atarız ya. Dünyadan söküp atarız bu şerefsizleri.
But their aim is to rule the world, not free it from unnatural fetters.
The desire to rule is not unique to this order. Sigurd and I want the same, a land to call our own, and the honor that comes with it.
Do not compare yourself to such people. The Order has no honor, no principles, no humanity. Yet they sit on a great many of England's thrones. If you seek to pacify England for the safety of your clan,
Then it may be in my interest to give you aid. I understand.
you desire alliances.
Yani ortak çalışmamız lazım demek istiyor.
We seek to rid England of its deepening rot. Where these hopes meet, our cause does too.
<laughs> İngiltere'ye medeniyet getirecek bizimkiler.
You may think this land ruled by harmless jarls and bumbling thanes, yet look more closely and you will find a deeper threat. The Order's invisible hand touches all. It shapes everything, instilling its poison into every level of society. From the lowliest fishmonger to the richest merchants, from wealthy thanes to useless kings, the Order has corrupted all.
Vay. Cümlesini biraz sonlandırdık ama.
Basim has given me one task here: to locate and eliminate the Order of Ancients in England, in whatever dark corners they reside. If we work together towards this end, it will benefit us both. You will have greater influence over the kingdoms of England.
And you will have more medallions to count.
Exactly.
Yani o oturduğun yerden ben yaparım o işi demek istiyorsun.
You should begin in London. I have credible reports that the Order is working now to seize the city.
Bana bırakıyorsun. Vay amına koyayım.
I will speak with Randvi about this.
And while you are there, be on the lookout for our symbol. Centuries ago, the Hidden Ones had bureaus built around England. There were six, I believe. If you can find them, search them well for documents bearing the same symbol.
Altı tane.
It will greatly aid my studies.
I will. Thank you, Hytham, for all of this.
Ana ne bu? Aa, Kadimler Tarikatı şeyleri.
Gizli bir paganlar örgütü. Dünyanın dört bir ucundan toplamam gereken şeyler var. İpuçları elde ettikçe açılıyor. Açığa çıkardıkça onları öldürmem gerekiyormuş. Zalim Kıjötve zaten öldü. Bilindik Lofgifu varmış. Hunta'nın oğlu Hunta. Çok güzel. Osman'ın oğlu Osman. Hekim varmış, ok varmış, pusula varmış, tekne varmış. Tabii ki bunları şeylerini bilmiyoruz. Fanatikler, carçurtlar da var. Tarikat üyesi böyle baş üyeler de var tabii ki de. Var anam var. Işığa hizmet etmek için. Yeni ittifak. Oo, yeni ittifak oluşturma mevzusu var. Tamam. Evet. O zaman görevimiz var kanka. Sigurd ile konuşmam gerekiyor. Sonrasında genişleteceğiz. Allah'ın izniyle burayı daha da büyüteceğiz. Her yer böyle şey olacak. Kalabalık olacak. İnsanlar bizim topraklara gelecek. Abim nerede abim? Ana.
Eivor, in here!
Ne ara gördün beni la?
What will you keep in this room?
My finest weapon. For this room is yours. Here you may lay your head, hang your axe, or be alone with your thoughts.
Ana bana oda vermiş. Bir zahmet.
Do you like it?
Seninle yatacak halim yok ya.
It suits me well, but I would be just as happy lodging with the raiders on that wharf. I need no special treatment.
This is not special treatment. I want you here in the Longhouse, close at hand.
Elin yakınında olmak istiyorum.
I may be the Jarl of this clan, but you and I lead together, as ever. So get acquainted with your room, and when you're ready, meet me at the stables.
Ben başım ama ikimiz yönetiyoruz diyor. Aynı Göktürklerdeki gibi. Kapış? Odanı incele. Hadi bakalım ne varmış. İyice yerleştik he buraya. Dur bakalım önce bir şuna bakalım.
Letterbox for messages and requests.
Tamam. Güzel. Bu neymiş? Bak Ragnar'ın oğullarını gizli olanlar ahır, kuşhane, ticaret, kışla. Vay. Zaten yaptık. Tamam, diğerlerini yapmamız gerekiyor.
A bed better than many I've slept in, and a good place to recover.
E, dinlenmemiz lazım doğal olarak.
Not much, but it is mine.
E şükür, buna da şükür be.
Aa, kim bu? Şuraya gitmem lazım benim.
Notice.
Count on it, my friend. The path ahead is bright.
With glory at its end. Farewell, Eivor.
Nereye bu?
Dag, please. This must be done.
Yes, and I can help. Look at me. Look at these arms. I'm a beast.
Hayvan gibiyim diyor. Ne oldu ki?
What was that about? Is Basim leaving us already?
Sigurd means to leave as well.
Is that true?
Allah Allah.
We know the Sons of Ragnar have camped in the north. It would do us well to pay them a visit, to strengthen our ties to this land.
Is that where Basim has gone?
Basim's motives are his own. Leave it at that. We have more pressing plans. I am riding to Ledecestrescire, to a town called Repton.
İşler iyice garipleşiyor.
Eivor, I expect you to join me when you have finished here.
I can come now. I only need a horse.
Not yet. First speak with Randvi. She has more than one task for you here. Apart from growing this settlement, you must seek out alliances as well. We cannot pacify England with so few friends.
Then I must join you, Sigurd, for I am a fitter companion on long roads.
<laughs>
No, Dag. You belong here with the raiders, and you will act as Eivor commands.
Aynen bak, ben ne dersem yapacaksın. Yoksa sikerim seni bak. Çünkü daha bana karşı geliyor.
Ride in safety, brother.
Beni hor görüyor.
I will follow as soon as I can.
Yes, and I will keep our raiders sharp. Do as Eivor commands.
Beni niye sevmiyorsun sen?
He may be. Sigurd is a wise man.
I would sooner take orders from a louse.
Allah Allah. İşe yaramazın teki ha. Oy ne bu? Allah Allah. Aa, reklam verdiler. <laughs> Reklam koydular. Ragnarok reklamı mı ne?
Eivor, my stable is a bit spare just now, but if you can build me something better, I promise you the finest of beasts.
A bustling stable would be a great boon here. I will see what I can do.
Ana kim bu? Aa bu eleman. Dayı beni bir yerlere götürme, tamam mı? Bu adamı biliyorum.
I must take my leave. So long.
Until next time.
Gel sana bir ahır verelim. Al bakalım biraderim. Bugün hepsini açalım. Şehrimizi güzelce büyütelim. Koloni olduk. Kuzguncuk ikinci seviyede şu an.
Namımız arttı. İkinci. Şimdi başka başka şeyler de var. Onları da açmamız gerekecek. Yaptık ya. Baya baya yaptık her şeyi. Ama bitmedi. Şimdi daha ne var? Şu var. Heh, bu adam kimdi bu?
Greetings.
Dövmeci değil miydi ya bu?
Tell me about what you do here.
If you need something tattooed, you come here and I do it.
Aa işte dövmeci bu.
And you can bring me whatever designs you come upon too.
Tamam dayı, ilk işim sende zaten.
But of course, no shop, no tattoos. Build something for us when you can, and then we'll get working.
Berberimsin sen benim. Tamam.
I'm off. Be well, friend.
Tamam dayıoğlu.
See you later, Eivor.
He, geldim geldim. Yaşa, ilk işim dövme yaptırmak. Saçımı kestirmek. Saç sakal bir tıraş olalım. Ama güzel bir şey yapacağım ya.
Thank you, Eivor. This, this is the place we needed.
Ne demek kardeşim ya? Benim işim bu. Şimdi
May I see your stores?
göster bakalım ne var? Evet, dövmeci ve berber. Şimdi tipimiz böyle apsi, abidik gubidik olmayacak tabii ki de. Nerede bu? Kuş kalsın ya. Şimdi göğüs. Böyle şey sevmem ben. Yapsam bile gerçekte yapmam yani. Kıllı vücudumuz da gözüksün azıcık yani. Ha şu, şu güzel. Şunu yapalım. Sağ kola da bundan yapalım. Sırtımıza da tabii ki de heh, şu iyi. Şimdi böyleymişiz. Şuradan bakalım. Tipsiz de böyle olmadı. Şöyle bir şey yapalım ya. Saçımız şöyleymiş. Böyle mi yapsam? Böyle yok ya. Şu tarz iyi oldu. Normalde hep bunu yapardım zaten. Uzun saç, uzun sakal. Tam istediğimiz göya saç sakalı kesecektik.
That all for now?
Şimdilik bu kadar abicim, yeter.
I will see you later, friend.
Biraz dinleneceğim.
So long.
Randvi ile konuşacağım. Bu neymiş? Heykel yapalım ya. on beşinci heykel.
Vay. Güzel oldu bak. Evet arkadaşlarım, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümü böyle güzel bir şekilde bitirelim. Bir sonraki bölümde yeni maceralara farklı farklı şekilde geçmiş olacağız. Ee, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Ee, sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.